Günaydın anne. Günaydın kızım. Al kahvaltın. Çubuk kreker mi? <laughs> ben işe gidiyorum. Sen de çok geç kalma. Düşmesi gerek oldu mu? Günaydın hocam. Günaydın Sıla. Nasılsın? <laughs> Bu kadar kilo gerçekten şaşırmamalı. Tebrik ederim bebek için. Bebeği Sıla hamile değilim ben. Salak salak konuşma. Aynen kesin öyledir. Neden yalan söylüyorsunuz ki? Çocuklar bugün sınıfa yeni bir öğrencimiz katıldı. Cafer Demir. Cafer mi? <laughs> o gözlükler ne öyle ya? Sarışın sarışın. Aynı inek gibi. <laughs> ben matematikten yüz aldım. Yalan söyleme elini ver. Şaka mı bu? Hepimizin hakkına giriyorsun. Ne alaka? Bir bok var ya burada. Neye bastım ben böyle? Kedilerden nefret ediyorum. Sıla merhaba. Efendim? Ben Cafer Demir. Cafer Demir. Damir Damır. Tamam. Bu akşam bize gelsene fotoğraf falan ee, Bilmiyorum ya biraz düşmem lazım. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de Sıla. Neyse tuvalete gitmem lazım. Sıla tuvalete kanlar vardı. Kan mı? Ne alaka? Bilmiyorum. Benden önce de Cafer girmişti. Bir şey söyleyeceğim ya. Cafer'de uymayan şeyler var. Ne gibi? Çok da korkma be. <laughs>